Parayı şimdi herkesin elinde 10 lirası olsa 20 lirası olsa hemen yabancı paraya yatırıyor. Bunun için oluyor bence.
Tarım öldü, hayvancılık öldü. Yani üretmeyen bir ülkenin bağımsızlığı olmaz, özgürlüğü olmaz, kişiliği, benliği olmaz, bayrağı olmaz, dili olmaz, dini olmaz, bilmem ne olmaz.
Ekonomik durumun sebebi Amerika ile İsrail.
Herkesin tek derdi bu aralar geçim sıkıntısı. Biz de bunun üzerine bu ekonomik durumun, altının yükselmesinin, dövizin artmasının sebebini vatandaşa sorduk. Bakalım ne demişler?
Ekonomik durumun sorumlusu bugünün Türkiye'sini yöneten hükümettir. 2002 yılından beri bu zamana kalan sürede ekonomiyi bu hale getirmek için büyük çaba sarf ettiler. Bunu da başardılar. Artık kendileri vicdanen yatıp kalkabiliyorlar mı? Ben onu bilemiyorum ama bir vatandaş olarak maalesef ülkenin bir beka sorunu haline geldi bu ülke. Tarım öldü, hayvancılık öldü. Yani üretmeyen bir ülkenin bağımsızlığı olmaz, özgürlüğü olmaz, kişiliği, benliği olmaz, bayrağı olmaz, dili olmaz, dini olmaz, bilmem ne olmaz. Artık bir araya gelsinler de bence bir düşünsünler şöyle. Benim bir şapkam var, şapkalarını önüne eğip bir düşünsünler bir vatandaş olarak ben üzülüyorum yani gerçekten. Televizyonlarda öyle yalanları konuşmakla bu ülke bir yerlere gelmez. Biz bu ülkede üreten insan istiyoruz. Biz bu ülkede erdemli insan istiyoruz. Kültürlü insan istiyoruz. Birbirine aşan insan istiyoruz. Farklı kültürleri farklı yerlerde ülkenin çıkarları doğrultusunda paylaşan insan istiyoruz biz bu ülkede. Ben bir baba olarak 4 tane çocuğumu okuttum. Bütün emeğimi insana yatırdım. Benim için insana yatırılan emek en büyük emektir. Erdemli insan yetiştirdim bu ülkeye. Mühendis yetiştirdim, doktor yetiştirdim, öğretmen yetiştirdim. Yarının geleceğini inşa eden insanlar yetiştirdim. Benim gibi her baba da elini taşın altına koysun, bir şeyler yapsın. O yüzden beni bu sözlerimle yargılayan insanlar utansın, anlıyor musun? Ben bunu gördüm 20 seneden beri bu ülkede. Çıkıp da orada televizyonda yalandan bu ülkenin beka sorunu var, bilmem ne sorunu var. Böyle doları artırmakla onların koltuk sorunu var. Başka bir sorunu yok onların. O yüzden vatandaşın ekonomisine baksınlar. Bir kere de televizyonda 100 tane kanal var. Birisinde de ekonomiden bahsetsinler. Asgari ücretten bahsetsinler. Bugün asgari ücreti soruyorlar. Verecekleri rakam 3 milyon 250 lira. Yalandan toplanıyorlar 4-5 kere. Şeyi de iptal ettiler. Ondan sonra en az asgari ücret 5200 falan olması lazım bu ülkede. Bu doların şeyin karşısında.
Sorumlusu hükümet, ben değilim ya. Kendi kendine, kendi kendine yıktı da sata sata yedi.
Neden böyle oldu diyor. Bu şeyden böyle oldu. Bu euronun doların arttığından. Bu dolar euro bizim parayı öldürdü. Benim tahminim bu. Bu Türkiye'nin bir alakası yok bunun. Bu Amerika eurocular bu şey arttı. Euro değer kazandı. Bizim para öldü. Paranın değeri yok. Adam yağ tenekesinden 120 lira istiyor. Şeyi yok, değeri yok paranın. Bu buradan ileri geldi benim tahminim bildiklerim.
Bir de Türkiye Cumhuriyeti'ni güzel yönetiyorlardı da saltanat salladılar.
Tabii bir şey değil.
Fabrikalar, şirketler satıldı, satıldı. En sonunda para bitince, parayı bulamayınca işte durum karıştı yani. Hani.
La dolar büyütüdü parayı yoruyor ya.
Doları boş ver, dolar elin doları. Sen Türk lirasına bak sen.
İyi ya işte.
Türkiye'de etkili ama durduracak adam yok, bulamıyor.
Ha, bu yetkili. Elin parası arttığı zaman da bizim para düşüyor. En büyük sıkıntı burada. Bu Türkiye'nin de pek işi yok. Bu yurt dışını yapması bu. Bizim para düştü.
Ne alakası var? Türkiye'nin iş adamları bağlı işi yani.
Neyse işte.
Avrupa'nın bilmem neyine mi Türkiye'nin anlıyor musun? Eurosu yükselmiş, eurosu yükselmiş anlıyor.
O işte onu arttırıyor, senin paran düşüyor ya.
Bunu sallamıyor onu. Sallıyor mu? Sallamıyor. Siz habercisiniz yani.
Senin 100 liran kaça düştü biliyor musun?
İhracat, ihracat yapıyor. Hep euro ile dolarla yapıyor yani. Euro dolar olmayınca da yürümüyor işte gemi yani. Gemiyi yürütemiyor.
Valla bunun sorumlusu bizleriz. Bunu sorarsan sen.
Biz ne yaptık ki?
Niye bizleriz? Biz parayı şimdi herkesin elinde 10 lirası olsa 20 lirası olsa hemen yabancı paraya yatırıyor. Bunun için oluyor bence. Bu da şeylerin işine yarıyor. Parası çok olan zenginlerin de işine yarıyor. Onlar zaten yapıyor. Bu şekil yorum.
Sen Türk paranı dövize mi yatırdın abi?
Ben Türk paramı mala yatırdım. <laughs> Ben şimdi bankaya gideyim yine. Neye gideyim diyeceksin. Ben inşaat yaptırayım. Geçen seneki Mart ayında aldığım 5 liralık demiri şimdi 12 lira. Çinkoyu aldım mesela atayım 9 liraya. Şimdi 26-27 lira. Bu şekil yani.
Bunun yani sorumlusu vatandaş mıdır?
Sorumlusu
Benim şahsen dolarım eurom yok abi.
<laughs> ben <laughs> ya bunu bilemem ben artık.
Yani ben yapmadım.
Sorumlusu kim olur? Sorumlusu bizleriz yine bana sorarsan. Ha, bizleriz. Neden bizleriz? Bizim gibilere herkes çıkarına gittiği zaman, vatanı düşünmediği zaman böyle oluyor. Ülkesini düşüneceksin. Az çok ülkeyi düşünürsen böyle herkes yabancı paraya hücum ederse olacağı bu.
Fakirin yok ki zaten yabancı parası.
Ya fakirin yok ya.
Yani yabancı para alacak parası yok, ancak karnını doyuruyor.
Tamam işte bir dal bilezik de varsa onu hemen altına yatırıyor, şuraya yatırıyor, buraya yatırıyor. Bu sefer ne oluyor? Altın da artıyor, yabancı para da artıyor. Onun için döviz oldu mu Türk parası geçersiz olur.
Şimdi bu ekonomik durumun sebebi ne? Sorumlusu kim? Çok güzel bir soru da eğer bununla ilgili konuşmak çok fazla istemiyorum ya. Çünkü bu işle ilgili gerçekten canı yananlardan biri de benim. Çünkü burada esnafım kendi çapımda. Sattığımı yerine koyamıyorum. 5 liraya satıyorum. 4 liraya alıyorum. 5 liraya satıyorum. Telefon açıyorum, diyorum ki şu mal eksildi iste. 5 liraya sattığım malı 6 liraya alma durumunda kalıyorum ama ben inanıyorum ki bu zor günler de geçecek. Bu mücadeleyi bu millet veriyor, farkında. Kimin yaptığını, kimin sorumlu olduğunu, nereden rüzgarın estiğini bu millet iyi biliyor. O yüzden bu sıkıntılı günlerde geçecek. Çünkü bu millet o kadar çok büyük badireler atlattı ki ben inanıyorum biz bunu da atlatacağız. Biz bunu da atlatacağız.
Yeter ki birazcık sabredelim. Yeter ki rüzgarın gerçek manada nereden geldiğini iyi bilelim. Emin olun sabrettiğimiz zaman mükafatını göreceğiz.
Ekonomik durumun sebebi Amerika ile İsrail.
Niye, ne yaptılar?
Ne yaptılar? Türkiye'nin geçmesi için, yani yukarı gitmesi için hiç kimse, yani büyük devletler bunu istemiyor o dolaydan.
Türkiye'nin gelişmesini, büyümesini.
Türkiye'nin geçmeyi istemiyorlar, onun için Türkiye'nin peşinde dıştaki büyük devletler.
Erdoğan kim?
Niye, ne yaptı?
Ne yaptı? Kendi kafasına göre emir verdi. Onun da altından çıkamadı. Her şeyi. %100 zamlı.
Bence ben değilim. Payıma bir şey alamıyorum oradan.
Valla vatandaşı suçlayan da var dışarıda yani.
Vallahi suçlasalar da biz çok suçlandık. Her türlü suçlandık. Öyle de suçlandık. Biz suçsuz aklanmaya uğraştık. Ömrümüz aklanmakla geçti, uğraşmakla geçti. Ben ne söyleyeyim hanım kızım? İsim de vermek istemiyorum. Sistem belli.
Sen mecbur da değilsin yani illa met etmek için yani. Neyse şeyin hakkı.
Kötülemeye de gerek yok ama.
Para verseler de met ederdik yani. Para vermediklerine göre
Vallahi emekliyiz biz.
bu
Vallahi bilemiyoruz ne yapacaklar bize, onu da bilemiyoruz. Hep ömrümüz sıkıntıyla geçti.
yükü yabancılara atanlar kabahat.
Bizim bir de şu tarafımız var. Biz emekli öğretmeniz. Mutlaka bizim ismimizi duydular mı mutlaka şey derler. Biz bu ülkeyi yolda bulanlardan değiliz. Şöyle söyleyeyim. Ben dedemi babama sorduğum zaman babam o baba böyle zor şey sorma derdi. Niye baba böyle zor mu derdim. İlkokula gidiyorum. İlkokula da Kasım ayında gidiyorum. Daha o zamana kadar gitmemişim. Niye zormuş baba derdim. Hani ben orada çocuklar kimi dedem var diye falan öyle kalemi dedem aldı. Bu silgiyi dedem aldı diyorlardı. Zor ulan dedi, böyle büyükler sert konuşurdu adamına. Babasını bilmeyen adam çocuğuna dede tarif edebilir mi dedi. İşte yolda bulmadığımızın bir açıklaması bu. Bu ülkeyi. Ama yolda bulmuş gibi kullananlar kullansınlar. Biz onu gördük, onu dinledik. Babamızdan da onu gördük. Babamız, babasını tanımayan insanların evlatlarıyız biz. O nesiliz.
Röportaj yapmak yasak.
Bu ülkeyi yolda bulmadık.
Sizi içeri atarlar.
Vallahi evet, öyle şeyler <laughs> oldu. Duyduk, bakalım hayırlısı.
Olsun.
Ekonomi mi?
Ekonomik durumumuzun sebebi.
Ha, onun baştaki şey, Cumhurbaşkanı demiyorum. Hem partinin başkanı hem Cumhurbaşkanı. 5 kiloluk yağ önceden kaç liraydı? 12,5 mu? 14 mü? Geçen gün aldım 135. Aa, bugün de Bucak'ta 145 liraya çıkacak diyorlar. Şimdi Sağlık Bakanı'na sesleneyim bak. Bu benim hapım, tansiyon hapı. Tansiyon hapı raporum da var. Ayın 25'i mi dedi? 26'sı mı dedi? Geçerli değil. Bak bu hap tansiyon hapı. Ya geçerli değil. 25'inde ama ayın 25'inden sonra geçerli değil dediler Sağlık Bakanı. Bir de şimdi şuradaki vatandaşlar. Bak ben kızım 4 sefer bir fıtığından ameliyat oldum. Ben 25 yıl hiç ordunun halkına, ordunun insanına, ordunun valisine, jandarma komutanına, ondan sonra şeye, işte başbakan diyorum anına. Medigel Hastanesi'nde, bak Medigel'de ben 25 yılımı verdim. Medigel Hastanesi'ne 750 lirayı yatırdım.
Bugün yatırdım, çarşamba günü ben ameliyata girdim. Hani benim hakkım? Uyana var 10 lira. Aşağı var 30 lira. Piyasa oldu serbest. Şimdi ekonomi. Türkiye'nin şeyi kim bugün? Babası kim? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Öz ne oldu? Erimi cürümü ne oldu? 18'i buldu diyorlar. 18 dolar da.
15'e yanaştı.
Ha?
15'e yanaşıyor.
Ha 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 ha. Hani ne oldu şimdi? Ben Cenab-ı Allah'a bıraktım. Ben başka bir şey demiyorum. Bak bugün kaçı bu ayın 14'ü mü? Aa, kaç gün sonra 70-71'e gireceğim.
Maşallah iyisin iyi.
Öyle böyle bir şey daha görmedim. Hükümet daha görmedim. Bugün bunun gibi daha bir şey görmedim. Hükümet görmedim.